Dur lan! Kaçma! Nereye gidiyorsun? Gel buraya! Nereye gidiyorsun? Gel!
Hay Allah! Yardım edecek kimse yok mu ya? E adam ölecek ya. Kardeş, kardeş. Ay, ne yapayım? Ay, ne yapmışlar sana böyle kardeş? Gel, gel. Ay korkunç.
Aa! Sıdıka!
Ne?
Bu ne? Kim bu buruşuk adam? Aa, aman Allah'ım.
Ay buruşuk diye bağırıp durma ya. Birisi duyacak, elimde plastik sönmüş adamla falan yakalandım zannedecekler ya, bağırma.
Cadı daha iyi işte. Adam hakiki. Aa! Ay her tarafı kan revan içinde. Pek de böyle etli kanlı bir adama benziyor. Kız halılara aktı kanları. Allah kahretmesin. Kim bu? Kim? Trafik kazası mı geçirdi kapının önünde?
Ya yok ya, gazeteci. Dövüp dövüp kapının önüne attılar. Bağırdım çağırdım, yardım edecek kimse yoktu, ben de içeri aldım. Azıcık pansuman yapalım, çay falan içelim, kendine gelsin. Ondan sonra telefon ederiz, hangi gazetedense gelir alırlar.
Salak! Kreş mi burası? Telefon açacağız gelip alacaklar. Ha? Sür bakayım sen bir iki tane pamuğu da tamam.
Dur şuraya götür.
Kapının önüne koyarız. Aa, ne hali varsa görsün. Hadi.
Olmaz öyle şey, hadi yardım et de şuraya götürelim.
Öf öf öf. Sıdıka ah sıdıka ah. Nasıl kaldırayım ben bunu? Ay Allah'ım yarabbim.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Yat kardeş.
Öf. Bunlar da ilaç sıkılmış sinek gibi. Kız her kapının önüne bir tane düşüyor ha. Geçen de Saimam teyzenin kapısının önüne bir tane gazeteci kız böyle düşmüş.
Ee,
Ay kızı saçından sürükleyip apartmanın içine böyle bağlamışlar. İtfaiye üç saatte çözememiş kızı ha.
ciddi misin?
Tabii. Daha aşağı mahallede bir tanesine baş aşağı bacadan sarkıtmışlar. Bu gene ucuz atlatmış ha. Kız almayacağım böyleleri içeri. Ölür mü ölür başımıza kalır.
Ay korkunçsun kız anne. Vicdanlı Gonca Gül teyzelerde mi bıraktın?
Yalan mı kız? Ay ölse bu şimdi kabahatli biz olacağız.
Ya niye kabahati biz alalım anne ya? Olur mu öyle şey? Biz niye gazeteci dövelim ki? Normal insanlar görevini yapan gazetecilerin ağzını burnunu bu hale sokmazlar, tamam mı?
Allah Allah, laf söyledi Sıdıka bal kabağı yani. Bu işin normali anormali mi var kız? Aa, yoldan geçen sopa yiyor. Ben yaştaki koca kadınlar bile yani yoldan geçerken rövaşata tekme yiyecekler günün birinde Sıdıka. Ya yani bu alem böyle çocuğum, herkes nasibini alıyor. Bu gazeteci diye ne ayrıcalığı var? Hepimiz eşitiz bu memlekette ya. Bize böyle gazeteci etiketi yapmasın.
Ya ne etiketi be anne ya? Görevini yapıyor insancağızlar.
Ne yapalım? Allah Allah. Yani öbürleri de görevini yapıyor. Dövenler de görev yapıyor. Ekmek parası için.
Anne, görevi görevini yapanı dövmek olan bir müessese var mı şu hayatta ha? Ya da böyle bir vatandaşlık görevi filan?
Belki de vardır Sıdıka, ne malum? Ha? Yani bodyguardı, mafyası, koruması. Ne iş yapıyor bunlar? Bütün işi gücü gazeteci dövmek.
Bir de göstericiler var tabii. Yani sivil misiniz lan siz? Niye resim çekiyorsunuz diye bir de onlar dayak atıyorlar. Vallahi zor iş bir kız anne. Kimseye yaranamıyor zavallılar.
İyi. Sıdıka sen çok acıyorsun. İç elin kızım bunu. Ha? Bu gazetecileri falan da bir koru. Sen de saçından sürükleyip yol ortasına atsınlar. Aman gazeteci falan ama salak bir oğlana benziyor Sıdıka. Baksana böyle elinde makinayla tabanı yanık it gibi oradan oraya el alemin peşinden koşacağına gazetesine bir köşe falan tutsaydı.
Ha, kolaydı. Öyle her önüne geleni de köşe yazarı yapıyorlardı sanki.
Aman ne var kız? Zor bir şey mi? Ah şurada çok güzel levrek pişiriyorlar. Burada çıtır kızlar takılıyor. Efendim internete girdim, arabaya bindim falan türünden bir şeyler yazar. Eh köşesinde güzel para kazanırdı. Olmadı gazetenin böyle tencere tava kısmında çalışırdı.
Kız anne ne yapıyorsun? Yakacağım filmi bak, açma sakın. Ah! Yaktın.
Karışma sen, yakacağım tabii. Bırak.
Ya ver!
Kim bilir neyin resmini çekti de böyle dövdüler bu herifi be.
Allah kahretsin.
Aa, kız yayınlar mayınlar başımıza iş alırız sonra he.
Ya anne.
Kız dur. Aa, konuşma. Bana bak. Tekerine çomak sokarsan elin o çomağı alırlar kafana kafana vururlar böyle. Kendi düşen ağlamaz.
Anne bak ne diyeceğim. Şimdi sen birazcık geri git. Geri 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 şu mutfağın hizasına filan. Tamam mı? Orada geril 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 gel çocuğa bir kapat. Rahatlarsın anneciğim, stresin gider. <laughs> Yani bu kadar insan gazeteci dövdüğüne göre bünyeye iyi gelen bir tarafı vardır herhalde. He?
Aa, anne gerileceğim kız. Bulunduğum yerden bir nokta atışı yapar. Tek vuruşta kafanı yararım senin.
Ee.
Çeçeron! Elin gazetecisinin avukatı mısın sen ha? Biz burada bütün gün sabah akşam avukat dövüyoruz. Demokrat bilmem ne etiket yapma beni. Kafanı yararım senin.
Ya ne oluyor be?
Geliyor pabuç. Dur. Sıkı dur. Geliyor pabuç. Gel. Oh. Ay çocuğun kafasına geldi.
Ha, kendine gelmeye başladı abi bak.
Ne oluyor? Siz kimsiniz? Neredeyim ben?
Büyük geçmiş olsun kardeş. Şu an güvenliktesiniz, korkmayın.
Aman Allah'ım. Ne oldu bana böyle?
Valla sizi bayağı hırpalamışlar. Yalnız büyük bir yaranız yok da yine de bir tomografi çektirin ha. Başınıza sert bir darbe aldınız da. Değil mi anne?
Makine.
Tabii makine. Yalnız kapağı kırılmıştı, abim Japon'la yapıştırdı. Bilmem çalışır mı? Gömleğinize de kan bulaşmıştı. Yıkadık, balkonda kuruyor.
Film nerede?
Ha.
Fotoğraf çekmiştim.
Nerede biliyor musunuz?
Çay getirsene hadi. Mutfaktan koş. Ah evladım ah. Çocuğum biz de filmi çok aradık ama bulamadık. Herhalde seni döven o eşol eşekler filmi de aldılar ya. Kim bilir içine gizli saklı neler vardı. Çocuğum maşallah sen araştırmacı bir gazetecisin. Ha? Gene çekersin, üzme canını.
Ee, ayıptır söylemesi, sizi ellerinden ben aldım yani. Ee, beş kişi filandılar. Anlatabiliyor muyum? Ee, ben olmasam haliniz dumandı ya. <laughs> Ee, kız kardeşim Sıdıka.
Hayrola abi?
<laughs> Henüz hayattayken çay getirmiş.
Ha.
<laughs> Ya Sıdıka kalk oturma. Ee, benim dolaptan bir gömlek getirsene. Ee, balkondaki kurumayacak arkadaşım üşümesin değil mi? <laughs> Ya arkadaşım nasıl söylesem bilemiyorum ama... E, yani sizinki hangi gazeteydi şimdi?
İki yüzlüğün de bu kadar olur. Dört koldan saldırdılar çocuğa. Dedi ki gömlek getirivermiş. Bakalım ne isteyecek zavallı.
He, iki kupon eksik diye canım translator'ı vermediler ya. <laughs> E, şimdi yabancıdır gerekli bu zamanda. Ben tutarım, ben tutarım. Lütfen, lütfen, lütfen. Yani yabancı dil gerekli bu zamanda. E, iyi olurdu elektronik bir sözlük değil mi? Sonra yazın Kuşadası'na, Bodrum'a falan gideceğiz. Hani turist kızlar falan he, anlarsın. <laughs> Sen şimdi e, gazeteye dönünce benim translator işini hallediverirsin. E, o kadar hayatını kurtardık ama değil mi? E, benim gömlekle idare ediversen şimdi. Tamam, önemli değil, önemli değil, önemli değil. Lütfen. Heh, getir. <laughs> Şimdi ben gazetenin önünde beklerim.
Hadi evladım güle güle.
Ne oluyor anne?
Sen orada.
Niye yer çekiyor bu ayı buna böyle?
Aman ay hani o elektronik sözlük var translatermine.
Bu kadar.
Ay kuponu
Ha?
Eh.
eksikmiş abinin. Oğlancağız gazetede ona yardımcı olacak.
Bu sizin meslekte hiç çekilmez vallahi. <laughs> Ya habire dayak yiyorsunuz ya. <laughs> Ya bana bak, aklıma ne geldi biliyor musun? Seni ben benim karate hocamla tanıştırayım. Sana bir iki numara öğretsin. En azından kendini korursun ya. Doğru ya. He, bu arada benim translator işini de unutmasın değil mi? He? <laughs> Bana bak, bu seni tanıştıracağım adam var ya, gerçek bir ninjadır ha. Yani sana bütün numaraları öğretebilir yani. Mesela bak, kurbağa vuruşu dediğimiz bir olay vardır.